Merhaba çocuklar, ben Rojda Öğretmen. Bugün sizinle birlikte güzel bir denge oyunu oynayacağız. Aynı zamanda da sayı ve eşleştirme çalışmış olacağız. Bunun için nelere ihtiyacımız var? altı tane plastik bardağı, kalem, makas ve bir tane kağıda ihtiyacımız var. Hemen nasıl yapacağımızı anlatıyorum. Kağıdımı altı parçaya katlıyorum. Şöyle. Ve katladığım yerlerden keseceğim hemen açıp. Şöyle altı tane kağıt elde ettim. Şimdi bardaklarımı sırayla sayıları yazıp bir tarafına da nesne çizeceğim. Mesela şöyle bir yazıyorum. Arka tarafına bir tane daire yapıyorum. Hemen iki yazıyorum. Bardağın diğer tarafına iki tane daire yapıyorum. üç yazdım. üç tane daire yaptım. dört yazıyoruz. dört tane daire yapıyoruz. beş yaptık. Ve sonuncuya geçtim. altıyı yapıyorum. Burada benim çok keyif aldığım, sevdiğim bir oyun. Sizin de seveceğinize eminim. Şimdi bu kartlara hemen bardak düzeni çizeceğim ve sayılar yazacağım. Şimdi size oyunumuzun nasıl oynanacağını anlatayım ilk önce. altı tane bardağımız var. Bunlara sayıları yazdık. Diğer taraflarına da sayı kadar daire çizdik. altı üç tane bardak dizeceğiz. Şöyle sırayla üstte iki tane bardak gelecek. Ve en üstte diğerini koyup bir denge kuracağız. Ama bunu yapmamızın bazı kuralları var. Şimdi kartlara bu düzeni çizeceğim. İçine farklı sayılar yazacağım. Kartta çıkan sayıya göre bardaklarımızı dizeceğiz. Hemen başlıyorum çizmeye. Şöyle çizimlerime.
Hızlıca. Siz tabii daha dikkatli ve güzel hazırlayabilirsiniz oynamak için. Bu kısımlarda anne ve babamızdan yardım alıyoruz. Mesela üç yazdım, altı, bir, iki, beş, dört. Karma sayılar yazacağım her seferinde. Evet, şimdi oyunumuzun üç farklı versiyonu var. Bunu çocuğunuzun yaş grubuna göre, seviyesine göre kendiniz basitten zora oynatabilirsiniz. İlkinde şimdi sayılarımız var. İşte bir, iki, üç, dört, beş, altı diye. Bardağı buna göre diziyoruz. Mesela altıyı aldım. En altta durması gerekiyor. Şöyle beşin ortada durması gerekiyor. dördü şöyle başa almam gerekiyor. Ne var? Şurada üç var. Hemen yerleştirdim. Yanında iki var ve en üstte bir var. Gördüğünüz gibi şu düzen oldu. Birinci oyun türümüz bu. Farklı farklı yazdığımız kartlarla bunu dilediğiniz kadar karıştırarak oynayabilirsiniz. Şimdi ikinci versiyona geçiyoruz. Bunda ise sayılar yerine noktalar koymuştuk. Noktalara göre diziyoruz. Hemen bakıyorum, en altta köşede altı var. Hemen yerleştirdim. Ee, yanında bir varmış. Hemen yerleştiriyoruz. Şöyle. Onun yanında ne var? beş var. Hemen beşinciyi koyuyorum. Üstte üç var. Hemen üçü buldum. Şöyle yerleştirdim. Yanına hemen dördü yerleştiriyorum. Ve en üstte ne var? iki nokta var. Şöyle gördüğünüz düzeneyi yaptık. Ve son biraz daha büyük yaş gruplarına daha uygun olacak türünü oynayacağız. Şimdi bu turda sayılarla nesneleri eşleştirerek dizeceğiz. Mesela en alt köşede üç var. üç noktayı hemen bulup üç tane olanı gösteriyoruz. Yanında dört var. Şöyle bakıyorum, hemen dördü koyuyorum. Ee, yanında beş var. Hemen baktım. beşi buldum. Yerleştirdim. bir var. Hemen bir noktalıyı yerleştiriyorum. Yanında iki varmış. Hemen baktım. iki nokta olanı yerleştirdim. Ve en üstte altı var. Şu şekilde. Burada da sayı ve nesne eşleştirerek diziyor. Gene farklı versiyonlarıyla oynayabilirsiniz. Hepinize iyi eğlenceler. Görüşmek üzere.